Yurt Sevgisi. Gülsüm hanım güzelce bir kız, İstanbul'da doğmuştu. Yaşı oldu altı, yedi. Annesine sordu yalnız: "Anne, Kırım nasıl bir yerdir? Orada bulunan insanlar kimdir?" Dedi: Kızım, biz Tatarız. Kırım bizim yurdumuzdur. Yeri göğü tertemizdir. Kırım'da bizler varız. Büyükanneler, büyükbabalar Bizi gelir diye bakarlar. Anladı Gülsüm Tatarlığını, Kırım denen yurdun varlığını, Hayalinde onu sevdi, Görmedim diye çok üzüldü. Biz gidelim yurdumuza, Orada bilgi, terbiye yok mu? Tatarlığını seven kıza Yurdumuzda mektep yok mu? Yurt.